Rüyada toprak kayması görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada toprak kayması görmek, genellikle kişinin yaşamında beklenmedik aksiliklerle karşılaşabileceğine ve bu durumların onu zorlayabileceğine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin dikkatli olması ve adımlarını özenle atması gerektiğini hatırlatan bir uyarı niteliği taşır. Toprak kayması, hayatın dengesini sarsabilecek olaylara ya da bazı hayal kırıklıklarına yol açabilecek gelişmelere delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin aceleci davranışları veya düşünmeden aldığı kararlar yüzünden bazı risklerle karşılaşabileceğini ve bu yüzden huzursuz günler yaşayabileceğini ifade eder. Rüya sahibinin daha temkinli hareket etmesi, planlarını gözden geçirmesi ve her türlü kararı dikkatlice alması gerektiğini vurgular. Rüyada toprak kayması altında kalmak, genellikle kişinin maddi veya manevi olarak kayıplar yaşayabileceğine ve bu durumun onu derinden etkileyebileceğine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin yüksek kazanç hedefiyle girdiği bazı işlerin beklenmedik şekilde sonuçlanabileceğini ve bu girişimlerin ona fayda yerine zarar getirebileceğini simgeler. Toprak kayması altında kalmak, aynı zamanda kişinin umutlarını bağladığı projelerin veya planların istenilen sonucu vermeyebileceğini ve bu durumun büyük bir hayal kırıklığına neden olabileceğini ifade eder. Rüya sahibine daha temkinli davranması, riskleri göz önünde bulundurarak adımlar atması gerektiğini hatırlatan bir uyarı olarak yorumlanabilir. Rüyada toprak kayması veya heyelan görmek, genellikle rüya sahibinin hayatında beklenmedik zorluklar ve şanssızlıklarla karşılaşabileceğini işaret eder. Bu rüya, maddi sıkıntılar yaşanabileceğine, işlerde aksaklık ve bereket kaybı yaşanabileceğine yorulur. Aynı şekilde, özel hayatında da ani gelişen olayların rüya sahibini sarsabileceği ve duygusal olarak zorlayabileceği anlamına gelir. Toprak kayması veya heyelan, bir uyarı niteliği taşıyarak kişinin kendini koruması, dikkatli adımlar atması ve sabırlı olması gerektiğini hatırlatır. Bu rüya, geçici olumsuzluklara karşı güçlü ve dirençli kalmayı önerir. Zorlukların ardından yeni fırsatlar doğabileceğine de işaret eder. Rüyada toprak kaymasıyla yolların kapanması, genellikle kişinin hedeflerine ulaşmakta bazı engellerle karşılaşabileceğine ve planlarının beklenmedik bir şekilde aksayabileceğine işaret eder. Bu rüya, hayat yolunda karşılaşılan zorlukları, yoluna çıkan engelleri ve ilerlemekteki kısıtlamaları sembolize eder. Rüya sahibinin önünde aşması gereken zorluklar olduğunu ve bu durumun geçici olsa da bazı hayal kırıklıklarına neden olabileceğini gösterir. Toprak kaymasıyla yolların kapanması, aynı zamanda kişinin belirsizlikler ve kararsızlıklar içinde kalabileceğini, sabırlı olması ve yeniden plan yapması gerektiğini vurgular. Bu rüya, rüya sahibine engeller karşısında dirençli kalmasını, yeni yollar ve çözümler arayarak ilerlemeye çalışmasını önerir.
Rüyada heyelan nedeniyle asfalt yolun uçurumdan düşmesi, rüya sahibinin hayatında aniden gerçekleşecek sarsıcı olaylara ve belirsizliğe işaret eder. Bu rüya, kişinin mevcut yolunda büyük bir değişiklik veya ani bir engelle karşılaşabileceğini, bu durumun onun planlarını alt üst edebileceğini gösterir. Rüya sahibinin hayatında önemli bir dönemeçte olduğunu, sağlam adımlar atması ve kararlarını gözden geçirmesi gerektiğini simgeler. Asfalt yolun uçurumdan düşmesi, güvenli gibi görünen bir durumun beklenmedik bir şekilde bozulabileceği anlamına da gelir. Bu rüya, kişiye dikkatli olması, ani kararlar almaktan kaçınması ve sağlam bir temel oluşturmadan ilerlememesi gerektiğini hatırlatır. Ayrıca rüyada heyelan olup asfalt yolun uçurumdan düşmesi, ailede büyük bir kayba işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında bir destek, bir rehber veya bir koruyucunun eksileceği anlamına da gelir. Yolun uçurumdan düşmesi, özellikle aile içinde güven ve bağlılık hissettiği birinin kaybıyla hayatında büyük bir boşluk oluşabileceğini vurgular. Aile büyüğünün, özellikle anne ya da babanın vefatı gibi zorlayıcı olaylara işaret eden bu rüya, rüya sahibinin hayatında köklü bir değişiklik yapmasına ve bu süreçte sabır göstermesine dair bir uyarı olarak da yorumlanabilir. Bu tür rüyalar, rüya sahibini daha çok sevdiklerine değer vermeye, onlarla olan bağlarını güçlendirmeye teşvik eder. Rüyada toprak kayması nedeniyle tarlasının çamura dönmesi, rüya sahibinin emek verdiği işlerde beklenmedik aksiliklerle karşılaşabileceğine ve maddi anlamda bazı kayıplar yaşayabileceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin üzerinde çalıştığı projelerin veya planlarının yolunda gitmeyebileceğini ve bu durumun hayal kırıklığına neden olabileceğini gösterir. Tarlanın çamura dönmesi, bir anlamda yapılan emeklerin boşa gitmesi veya istenilen verimin alınamaması anlamına gelir. Rüya sahibinin sabırlı olması, zorlayıcı koşullarla başa çıkması gerektiğini vurgular. Ancak bu süreçte yaşanacak olumsuzluklara rağmen toparlanmak ve daha güçlü bir şekilde yeniden denemek gerektiği şeklinde de yorumlanır. Rüyada toprak kayması sonucu büyük çukurların oluştuğunu görmek, hayatında ani ve sarsıcı değişikliklerin meydana gelebileceğine ve bu değişikliklerin rüya sahibini derinden etkileyebileceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında beklenmedik kayıplar, boşluklar veya tamamlanması gereken eksiklikler olduğunu simgeler. Çukurlar, rüya sahibinin içine düşebileceği belirsizlikleri, sorunları veya çözülmesi gereken derin meseleleri ifade eder. Bu tür bir rüya aynı zamanda kişinin günlük yaşantısında karşılaşacağı zorluklarla başa çıkmak için hazırlıklı olması gerektiğini vurgular. Hayatında güvenli görünen bazı durumların sarsılabileceği, kendisini destekleyen şeylerin aniden eksilebileceği anlamını taşır. Rüya sahibine, oluşabilecek boşlukları doldurmak, ayakta kalmak ve yeni yollar bulmak için güçlü olması gerektiğini hatırlatır. Rüyada çamurda labirentler görmek, rüya sahibinin hayatında karmaşık ve zorlayıcı bir döneme işaret eder.
Bu rüya, kişinin yolunu bulmakta zorlanabileceği, bazı belirsizlikler ve engellerle karşılaşabileceği bir süreçte olduğunu gösterir. Çamur, genellikle sorunları, engelleri ve duygusal yükleri temsil ederken, labirent ise çıkış yolunun karmaşık olduğunu, kişinin çözüm bulmakta zorlanabileceğini simgeler. Bu rüya, aynı zamanda rüya sahibinin bazı meselelerde kendini sıkışmış hissetmesine veya aynı hatalara düşmesine dair bir uyarı olarak da yorumlanabilir. Ancak, labirentin sonunda bir çıkış olduğunu hatırlatarak, rüya sahibine sabırla ve kararlılıkla ilerlerse, bu zor durumdan kurtulabileceğini işaret eder. Bu süreçte sakin kalmak, çözüm odaklı düşünmek ve acele etmeden doğru adımları atmak gerektiğini vurgular. Rüyada çamurlu çukurların üzerinden atlamak, zorlu durumlarla başa çıkma kararlılığını ve cesaretini simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında karşılaştığı engelleri aşma arzusunu ve sorunların üstesinden gelmek için gösterdiği çabayı ifade eder. Çamurlu çukurlar, genellikle sorunları, belirsizlikleri ve zorlukları temsil ederken, üzerinden atlamak bu zorlukların üstesinden gelebilme gücünü ve iradesini simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin karşılaştığı olumsuzlukları geride bırakabileceğine, sıkıntılı durumları atlatma becerisine sahip olduğuna ve gelecekte daha olumlu bir yola gireceğine dair bir işaret olarak da yorumlanabilir. Aynı zamanda, kişinin zorluklar karşısında pes etmeyip, kararlı bir şekilde ilerlemesi gerektiğini vurgular. Rüya sahibi, cesaretle ve azimle hareket ettiğinde, önündeki engellerin üstesinden gelebileceğini hatırlatır. Rüyada üzerine çamur bulaşması, rüya sahibinin hayatında yaşadığı olumsuzlukların, hayal kırıklıklarının veya başkalarıyla yaşadığı sorunların bir yansıması olarak yorumlanabilir. Çamur, genellikle sıkıntı, belirsizlik veya rahatsız edici durumları simgelerken, üzerimize bulaşması, kişinin kendini kötü, kirli ya da olumsuz bir durumun içinde hissetmesine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin çevresindeki insanlar veya olaylarla ilgili bir rahatsızlık hissettiğini ve bu durumun kendisini etkilediğini gösterebilir. Aynı zamanda, başkaları tarafından yargılanma veya eleştirilme korkusunu da simgeler. Rüyada çamur bulaşması, kişinin temizlenme ve bu olumsuzlukları geride bırakma isteğini vurgular. Rüya sahibine, yaşadığı sorunlardan kurtulmak ve yeni bir başlangıç yapmak için çaba göstermesi gerektiği hatırlatılır. Rüyada üzerine çamur sıçraması, rüya sahibinin beklenmedik bir durumla karşılaşabileceğine veya çevresindeki olumsuz etkilerin kendisini etkilediğine işaret eder. Çamur, genellikle olumsuzlukları, sıkıntıları ve rahatsız edici durumları simgelerken, sıçraması bu olumsuzlukların aniden kişinin hayatına girebileceğini veya mevcut sorunların daha da belirgin hale geleceğini gösterir. Bu rüya, rüya sahibinin kendisini başkalarının olumsuz davranışlarına veya durumlarına maruz kalmış hissedebileceğini, bunun sonucunda da huzursuzluk yaşayabileceğini gösterir. Aynı zamanda, çevresindeki insanlarla ilişkilerinde dikkatli olması gerektiğine dair bir uyarı niteliği taşıyabilir. Rüya sahibi, kendini savunmak veya korumak adına daha temkinli adımlar atmalı ve olumsuz etkilerden uzak durmaya çalışmalıdır.
Bu rüya, aynı zamanda kişinin içsel duygusal durumunu gözden geçirmesi ve olumsuz etkileri aşmak için kendine zaman ayırması gerektiğini de vurgular. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.